Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde bunlar hakkında ne buyurdu? Kısadan söyleyeyim. Cemaat-i Müslümin, biz bu işin sonunda bunları kıstırıyoruz bir yere. Merak etmeyin inşallah. Böyle bir müjde vereyim. Biz bu işin sonunda Allah'ın izniyle bunları bir köşeye sıkıştıracağız. İnşallah. Bugün değil ama bir gün muhakkak ki bu Müslümanlar bunları ne yapacak cemaat-i Müslümin? Bir köşeye sıkıştıracak. Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'tan rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Benim ümmetim bir gün Yahudiler ile savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Sahih hadis-i şerif. Benim ümmetim bu Yahudilerle savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Müslümanlar onları öldürecekler. Öyle ki Yahudiler taş ve kayaların arkalarına saklanacak. Ve ağaç, kaya, ağaçların arkalarına saklanacaklar. Ağaçlar dile gelecek. Artık dünyadaki bütün mahlukat bunlardan ızdırap çekmiş yani. Ağaç diyecek ki ey Müslüman gel, benim arkamda da bir tane Yahudi var diyecek. Düşün bak. Taşlar dile gelecek. Diyecek ki benim arkamda bir tane Yahudi var diyecek.